Merhaba çocuklar. Benim adım Civciv. Ben sevimli, tüylü ve ufak bir kuşum. Genellikle tavukların yumurtalarından çıkarım ve sonrasında bir tavuk yavrusu olurum. İnce ve tüylü bir tüy örtüm var ve genellikle altın sarısı veya kahverengi renktedir. Benim en dikkat çekici özelliğim kısa ve tombul bacaklarımdır. Bu bacaklarla etrafa cıvıl cıvıl koşarım ve etrafı keşfederim. Aynı zamanda bu bacaklarla yemek ararım ve su içerim. Küçük tüyleri arasında saklanarak tehlikelerden kaçabilirim. Civcivler genellikle anneleriyle birlikte yaşarlar. Anneleri bize yiyecek bulmayı, bize bakmayı ve bizi korumayı öğretir. Ayrıca annelerimizle birlikte uyur ve sıcak altında korunuruz. Civcivler genellikle etçil veya otçul beslenirler. Yani bazıları böcekleri yerken, bazıları da bitkilerle beslenir. Ben genellikle böceklerle beslenmeyi tercih ederim. Karınca, solucan ve sinekler en sevdiğim yiyeceklerdir. Zamanla civcivler büyür ve tavuk haline gelirler. Tavuklar daha büyük ve güçlü olurlar ve kendi yiyeceklerini bulabilirler. Ancak bir tavuk olduğumda bile annem benimle ilgilenmeye devam eder ve beni korur. Umarım civcivler hakkında öğrendiklerinizden keyif aldınız ve onları daha yakından tanımak istiyorsunuzdur. Unutmayın, doğadaki her canlıya sevgi ve saygı göstermek çok önemlidir.